Soru Şekerleri kanalına hoş geldiniz. Bu videoda dizi oyuncularını seslerinden tahmin etmeye çalışacağız. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Biz bir araya gelenlerdeniz demiştin. Bizi bir arada tutan korku belki de dediğin gibi iyi bir korkudur.
Oyuncuyu tahmin et.
Biz bir araya gelenlerdeniz demiştin. Bizi bir arada tutan korku belki de dediğin gibi iyi bir korku.
Bizler dizilerde oynuyoruz. Ee, sadece Türkiye'de değil, dünyanın birçok yerinde yayınlanıyor ve müthiş bir ilgiyle takip. Ekibim adına almak istiyorum. O yüzden yaklaşık altı yıldır kuruluş ailesiyle birlikteyim. O yüzden ben
Ne var ya? Helal para kazandıktan sonra nesi var bunun? Ben namusumla kendi paramı kendim kazanacağım. Kendi ekmeğimi kendim...
Sesi tahmin et.
Biz bir anlaşma yaptık. Sen de onu unuttun galiba. Senin hayatın ayrı, benimki ayrı. Benim hayatımın ger...
Bana böyle ucuz numaralarla gelme. Senin için okurum, doktora yaparım, şok olursun.
Yarın seni burada bekleyeceğim.
Yarın buradayım. Hadi şimdi git okuluna.
Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Bana böyle ucuz numaralarla gelme. Senin için okurum, doktora yaparım, şok olursun.
Yarın seni burada bekleyeceğim.
Yarın buradayım. Hadi.
Hangi oyuncuyu tercih edersin? Tercihini yorumlara yazabilirsin.
Böyle anlamlı bir hediye vermek istiyorum. Böyle görünce şaşırsın. Hani böyle küçükken çok isteyip de alamadığı falan bir şey oldu mu hiç öyle?
Oyuncuyu tahmin et.
Böyle anlamlı bir hediye vermek istiyorum. Böyle görünce şaşırsın. Hani böyle küçükken çok isteyip de alamadığı falan bir şey oldu mu hiç?
İyiyim. Mental olarak da gayet dinç hissediyorum. Sayenizde. Türkiye'ye geçiş için en güvenli rotayı bilmem. İyiyim. Mental olarak da gayet dinç hissediyorum. Sayenizde. Türkiye'ye geçiş için en
Korurum kollarımda. Sana zarar gelmesin diye dün gece ne yaptıysam yarın yine aynısını yaparım. Benim sözüm sözdür. Sözümü tutarım.
Korurum kollarımda. Sana zarar gelmesin diye dün gece ne yaptıysam yarın yine aynısını yaparım. Benim sözüm sözdür. Söz
En sevdiğin dizi oyuncusu kim? Yorumlara yaz lütfen.
Hadi ya, bak sen. Ee, beni bırakabilecek misin? Merak etmeyeceksin, kıskanmayacaksın, dalaşmayacaksın, öfkelenmeyeceksin. Hadi ya, bak sen. Ee, beni bırakabilecek misin? Merak etmeyeceksin, kıskanmayacaksın, dalaşmayacaksın.
Sen benimle kafa mı buluyorsun kızım? Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Ben bu haldeyken hadi senin gitmeni geçtim. Bunun
Oyuncuyu tahmin et.
Sen benimle kafa mı buluyorsun kızım? Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Ben bu haldeyken hadi senin gitmeni geç.
Hangi oyuncuyu tercih edersin? Tercihini yorumlara yazabilirsin.
Gelen yoktur. Eh, benim bildiğim bana, seninki de sana kalacak. Sevdamız her seferine denk gelir. Ne? Gelen yoktur. Eh, benim bildiğim bana, seninki de sana kalacak. Sevdamız her seferine denk.
Yani ailelerimiz de tanıştı. Artık nişanlı sayılırız. Bence bayağı yol kat ettik. Bence. Yani ailelerimiz de tanıştı. Artık nişanlı sayılırız. Bence bayağı yol kat ettik. Bence.
Hangisini tercih edersin?
Onca savaş verirken. Savaşmaktan korkuyorum ben, öyle mi? Kafamın karıştığını mı sanıyorsun? Başkalarıyla, başka... Onca savaş verirken. Savaşmaktan korkuyorum ben, öyle mi? Kafamın karıştığını mı sanıyorsun? Başkalarıyla.
O mikrofonlar, o ekranlar bu haberin üstüne çullanmayacak mı? Derhal ezberledikleri şeyleri damımızın üstüne boca etmeyecek.
O mikrofonlar, o ekranlar bu haberin üstüne çullanmayacak mı? Derhal ezberledikleri şeyleri damımızın üstüne...
Ya Gürkan, bizim daha önce de ayrılıklarımız oldu. Bir şekilde barıştık hep. Bu seferki biraz fazla. Sen bir araştırabilirsin. Ya Gürkan, bizim daha önce de ayrılıklarımız oldu. Bir şekilde barıştık hep. Bu seferki biraz fazla.
En sevdiğin dizi hangisi? Yorumlara favori dizini yaz.
Sana dedim ki online alışveriş yap ya da adamları gönderelim aldıralım. Şimdi anladın mı neden böyle çıkıp da alışveriş yapılmayacağını? Sana dedim ki online alışveriş yap ya da adamları gönderelim aldıralım. Şimdi anladın mı neden böyle çıkıp da alışveriş yapılmayacağını?
Şakanın sırası değil. Sedef Hanım'ın evinde ne işiniz vardı? Soruşturmayı riske atmanıza izin vermeyeceğim. Dikkatli olsanız iyi olur. Şakanın sırası değil. Sedef Hanım'ın evinde ne işiniz vardı? Soruşturmayı riske atmanıza izin vermeyeceğim. Dikkat.
Bu ve benzeri videoları daha fazla izlemek istiyorsanız yorumlara yazın. Abone olup beğeni tuşuna basarsanız sevinirim. Hoşça kalın.